Şehirden Haberler programı olarak bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz. Yanımızda Anıl Kuaför sahibi Anıl Bey var. Anıl Bey merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben 15 yıldan beri bu işi yapıyorum. Kendim 29 yaşındayım. 1,5 aydan beri kendi işimi yapıyorum.
Burada sağladığınız hizmetler nelerdir? Saç olarak hangi modelleri yapıyorsunuz?
Yani saç olarak müşterileri temsili Google'dan istediği saç modellerini, yeni yılın trend modellerini, istediği modelleri fotoğrafa göre yapıyorum yani. Sakal tıraşı aynı şekilde. Yani gündemde ne varsa zaten yok işte Kıvanç Tatlıtuğ olur, yok <laughs> Kemal İmirzalıoğlu olur. Türk milleti birilerine özeniyor yani.
Müşteriler sizlere nasıl ulaşabilirler?
Müşteriler genelde iletişim olarak cep telefonuyla ulaşıyorlar. Yani sosyal medyadan yazanlar var. Yani bu şekilde yani.
Sosyal medya hesaplarınızı paylaşabilir misiniz?
Sosyal medya hesabım Kuaför Anıl Gaziemir. Zaten işletmeyi de yeni açtığım için sosyal medya hesabını da yeni açtım.
Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Bugüne kadar bizden hizmet almış bütün müşterilerimize teşekkür ediyoruz. Güvenle bana kendinizi emanet edebilirsiniz. Herkesi iş yerime beklerim.
İşine aşık bir kuaför Anıl Bey'i dinledik. Verdiği bilgilerden dolayı kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.